Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 25 Mayıs Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Diyarbakır'da altı koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 21'i gösterdiğinde altılı ganyanımızın startı verilecek. Evet, burada baktığım zaman ilk startında güzel bir dördüncülük diyelim. Yani birazcık fark ise de ilk startını ben önemsemedim. Mehmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkmıştı. Tekrar onunla buluşan bir safkanımız Şanlıurfa'dan Diyarbakır'a gidiyor. İlk tercihim 1. Sonradan 3 dolu safkan olacak. O da Burhan Sarıdal eşliğinde Şanlıurfa'da ilk yarışında bir beşincilik, arkasından güzel bir performans sergileyerek bir üçüncülük elde etti. Yani baktığımız zaman Diyarbakır performansında iyi bir koşu gelecektir. 3 ve de son olarak da 5 nolu Vahşi Bavikal diyeceğiz. O da Ferit Yardımcı'ya teslim edildi. Son koşusunda Necmi Altın'la Caymazoğlu'nun da o koşuda vardı. Yani 3 nolu safkan hemen onun arkasında bir dördüncülük elde etti. Şimdi Ferit Yardımcı'ya teslim edildi. Diyarbakır'a geliyor. İyi koşacağını düşünüyorum. Benim bu 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 1-3-5 benim birinci koşudaki sıralamam. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa, beğendiğiniz işlerine safkanlar varsa mutlaka değerlendirebilirsiniz. Benim sıralamam 1-3-5 olarak değerlendireceğim birinci koşuyu. Evet, geçelim ikinci koşu. Handikap 14 3 ve Kore İngilizler 2000 metre kuma çıkacak 10 safkan yer alıyor. 6 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak start alacak. Evet, bir iki arkadaş da hatta yorumda yazmışlar. Dün abi verdiğin Antalya sahadan duyumlar için çok çok teşekkür ediyoruz. Biz tutturduk abileri. Evet, 2090 küsür lira mı öyle bir şey tuttu kuponumuz. Buradan da kendilerini tebrik edelim. Bugün de İstanbul'dan sağdan gelen duyumları zaten çimdeki performans olarak vermiştik. Bütün hepsi sentetiğe dönünce bizler de ona göre arkadaşları aradık ve de bir kurgu aldık, sizlerle paylaştık sevgili dostlar. İstanbul'da ilk altılıda 7 geldi. İkinci altı yani ikinci koşuda yani ilginç safkan geldi. O da 5 nolu safkan bizim kuponumuzun içerisinde yoktu ama 3. koşuda net bank olarak 3 nolu safkan geldi. Hatta yarışı da çok rahat kazandı. Yani ilk altılıda ikinci ayakta yattık arkadaşlar. Bakalım İstanbul'un ikinci altılı ganyan inşallah güzel gider. Evet, yani güzel dileklerinizi Hüseyin Budak olsun, Yılmaz Yılmaz Toker, Yılmaz Toker adlı arkadaşımız Antalya için teşekkür ediyor. Dün sahadaki duyumlar için sahadaki arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyoruz abi dediler. Güzel ikramiye aldık sayende. Yani elimden geldiği kadar zaten açık olarak yayınlamıştım. Yani değişiklikler olduğu zaman bazı zaman demiştim katıl butonunu özel yayınlayacağım bundan sonra demiştim arkadaşlar. Yani onun nedenini ben sizlere anlattım zaten ama elimizde olmayan imkanlarla, çünkü ben yorum yapıyorum. Yorum yaptıktan sonra pistler çime göre yapıyorum. Pistler değişince normal açık atmak durumunda kalıyorum. O gün de Antalya'yı ben sağdaki katıl butonundaki arkadaşlara atacaktım. Açık olarak yayınladım. O da sizin kısmetinizmiş sevgili dostlar. Yani bulan 3-5 arkadaşımız var. Abi diyor ne olursun biz de mahrum etme diye biz katıl butonuna şeyimiz yok, bir şeyimiz yok, yapamıyoruz ama teşekkür butonundan sana teşekkür olarak meblağlar göndeririz. Biliyorum katıl butonuna biz katılamıyoruz ama oradan gönder ne olursun açık yaparsan çok çok seviniriz diye çok yorum var. Bakalım yani haftada 2-3 sefer onları da açık yapmaya çalışacağız zorlu program için. Hatta burada devamlı bize gönlünden geçtiği kadar miktar gönderen Halil Parlak arkadaşımıza yine buradan teşekkür butonundan bize ikramiye göndermiş. Bu ikramiyelerden nereye gittiğini ben sizlere anlatıyorum. Sokak hayvanlarımıza, dışarıdaki kedilerimize, köpeklerimize, hatta kuşlara bile hatta ekmek ufalayıp ufalayıp atıyoruz, bir yerlere koyuyoruz. Sevgili dostlar, hatta bir iki ağaca da böyle ve yuva yaptık. Yuvalara koyduk, oralara mamaları koyuyoruz. Gidiyorlar, yiyorlar, ediyorlar. Garga, kuş hangisi ne olursa. Yani onların sayesinde mama alıyoruz. Dışarıdaki hayvanlara veriyoruz arkadaşlar. Allah kabul etsin diyelim desteklerinizi. Çok çok teşekkür ediyorum. O kadar mutlu oluyorum ki yani böyle duyarlı arkadaşlar var. Hepinize Allah razı olsun diyelim sevgili dostlar. Yani videomun altında teşekkür butonu var. Gönlünüzden geçtiği kadar yardım yaparsanız kesinlikle ben kendime istemiyorum. Kendimi istemiş olmuş olsaydım zaten bir WhatsApp grubu kurardım. Orada para toplamaya çalışırdım. Yani böyle milletin cebinde gözüm olmuş olsaydı sağdan duyumlar genelde çok kazandık böyle sağdaki arkadaşların gönderdiği kurgularda alıp kendi şablonumuza eklediğimiz bu safkana dikkat deyip kurgumuza yazdığımız safkanlarla çok ikramiye kazandık. Yani böyle bir şey olmuş olsaydı zaten ben çıkar derdim. Bir WhatsApp grubumuz var. Sağdaki net duyumları almak isteyen arkadaşlar aylık 100 TL, 200 TL'lik bir grubum var derdim. Böyle bir şey yapardım ama yapmıyorum. Yani bana yakışmaz. Ben sadece gönlünüzden koparsa, bunun nedenini zaten anlattım.
Teşekkür butonumuz var. Oradan gönlünüzden koptuğu miktarı, yani 10 olur, 20 olur, 30 olur, yani fark etmez arkadaşlar. Yani gönderdiğiniz zaman biz bunları mama alıp dışarıdaki hayvanlara veriyoruz. Yani hatta kulübe yapıp götürüyoruz, ediyoruz. Kendi çabamızla tahta alıyoruz. Yani marangozdan alıyorum, çakıyorum, ediyorum. Yani korunak gibi bir şeyler yapıyoruz. Bırakıyoruz. Bazı zaman da geliyoruz yerinde bulamıyoruz. Hangi, yani şimdi dilim müsait etmiyor yani burada küfür etmeye de. Yani <laughs> oraya gittiğimiz zaman zaten çıldırıyorum. Yani böyle arkadaşlar, Halil Parlak'a da buradan teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı teşekkür butonundan yine bize güzel bir ikramiye göndermiş. Allah razı olsun. Yaptığın bağışı Allah kabul etsin sevgili dostlar. Yani sizler ulaşamıyorsunuz arkadaşlar diyor. Biz ulaşamıyoruz ama bizim ulaşamadığımız yerlere, yani bizim gönlümüzden her zaman bunlar geçiyor, üzülüyoruz. Sen bizim vesile oluyorsun bize. Senden de Allah razı olsun diyen arkadaşlar çok. Yani vesile olmaya çalışıyorum sizlere. Herkese selamlarımı gönderelim. Evet, yorumlara devam edelim. Kusura bakmayın, yani böyle yorumlar gelince ben de anlatmak durumunda kalıyorum. Sevgili dostlar, buradan da beni dinleyen arkadaşlar zaten oluyor. Onlara teşekkürlerimi göndermek isterim bu vesileyle. Evet, ikinci koşuya geçelim. İkinci koşumuzda da bir nolu Safkan Ali Şambar'la hızlı hızlı geçelim. Sıralamam 1, 4, 7, 8 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. İkinci koşu. Evet, üçüncü koşuya geçelim. Hiç fazla anlatmadan. Burada da 3 safkan önereceğim. 1, 2, 4 sevgili dostlar. 1, 2, 4 şeklinde üçüncü koşumuz. Dördüncü koşumuz şartlı 3 bir mücadele. 1000 metre, 1100 metre kum, 6 ve 7 nolu safkanlar ekürü. Burası da 1, 2, 3, 5 olarak değerlendirdim. 1, 2, 3 ve 5 şeklinde. Evet, 5. koşuda banko ismi olacak. O da Hişman My Heart diyeceğiz. Yani burada ben liderliği alıp bir solukta bitirmesini bekliyorum. Ayağına seri bir safkan. Tabii ki 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun, Balbike. Bunlar da seri ama ben bir nolu safkanımızın Mehmet Ali Aktürk'le çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirmesini bekliyorum. Zaten Diyarbakır'da bunu yapmıştı. Boyunla da olsa kazanmıştı. O zaman boyunla 4 nolu safkan da geldi ama yetiştiremedi maalesef. Ben bir deyip kenara çekileceğim. Yarın benim net banko ismim olacak Diyarbakır'da. Evet, geçelim son koşumuza. Son koşumuzda da Şartlı 3 bir mücadele. 10 safkan yer alıyor. Burada sıralamamız 1, 3, 2, 5, 8 ve 9 şeklinde oluşacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Diyarbakır programında buydu. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek huzurlarınıza ayrılıyorum. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Ankara, Antalya ve Diyarbakır 3 program için zevkli bir program bizleri bekliyor. 3 şehrimizde de. Herkese bol şanslar diyelim. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.